Zenginlik, mutluluk ve başarıya ulaşmamızı sağlayacak bir sırrın yüzyıllardır bizden gizlendiğini söylesem ne düşünürdünüz? Bu videoda çekim yasasının tarihçesini, neden gizlendiğini ve bu bilgiyi bugün nasıl kullanabileceğimizi konuşacağız. Çekim yasası nedir? Düşüncelerimizin ve enerjimizin hayatımıza çekeceğimiz olayları ve insanları belirlediğini söyleyen bir evrensel yasa. Hinduizm, Budizm ve Antik Yunan felsefelerinde benzer kavramlardan bahsedildiği. Yüzyılda yeni düşünce hareketi ve yazarlar, örneğin William Walker Atkinson. Çekim yasası neden gizlendi? Toplumun kontrolü, güç sahibi grupların bireylerin özgürleşmesinden korktuğu fikri. Çekim yasası sayesinde insanlar kendi hayatlarının kontrolünü ele alabilir. Ancak bu güç dengelerini değiştirebilir. Dini ve felsefi manipülasyon. Bazı dini kurumların çekim yasasını tanrısal düzenle çelişir gibi göstermesi. Bunun yerine bireylerin kaderlerini dış güçlere bağlamalarının teşvik edilmesi. Ekonomik sistem. İnsanların tüketim odaklı bir sistemde düşünce gücüne değil, maddi kaynaklara bağlı kalmasının teşvik edilmesi. Kendi gücünü fark eden bir birey, tüketimden uzaklaşıp kendi potansiyeline odaklanabilir. Günümüzde çekim yasası neden daha çok konuşuluyor? İnternet ve sosyal medyanın bu bilgiyi daha erişilebilir hale getirmesi. Modern bilimle ilişkilendirme, örneğin kuantum fiziği ve enerjiler. Pozitif psikoloji ve mindfulness trendlerinin yaygınlaşması. Çekim yasasını hayatımıza nasıl dahil edebiliriz? Pozitif düşünce egzersizleri, şükran duyma pratikleri, görselleştirme ve niyet belirleme teknikleri. Unutmayın, kendi hayatınızın yaratıcısı sizsiniz. Bu bilgiyi kullanmaya bugün başlayın. Sizce çekim yasası gerçekten gizlendi mi? Bu konuda ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda fikirlerinizi bekliyorum. Eğer bu konu üzerine video serisinin devamının gelmesini istiyorsanız lütfen beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda çekim yasasıyla ilgili daha derinlemesine konuları ele alacağız. O zamana kadar hoşça kalın.